Please welcome President.
Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Bill Clinton, partidaşı Başkan Barack Obama'ya destek için Demokrat Parti Ulusal Kurultayı'nın düzenlendiği Charlotte'taydı. Clinton, kasım ayında yapılacak seçimlerde ikinci dönem başkanlığa aday olan Barack Obama ile kucaklaşmasının ardından kürsüye çıkarak Obama yönetiminin en çok eleştirildiği ekonomiye ilişkin şu değerlendirmelerde bulundu:
Here it is. He inherited a deeply damaged economy. He put a floor under the crash.
"Derinden hasarlı bir ekonomiyi miras aldı.
He began the long, hard road to recovery and laid the foundation for a modern, more well-balanced economy.
İşe en başından başlayıp uzun ve zorlu bir iyileşme süreci için yola çıktı. Modern ve daha dengeli bir ekonominin temellerini attı.
Are we where we want to be today?
Şimdi olmayı istediğimiz yerde miyiz?
Is the president satisfied?
Hayır. Başkan mevcut durumdan tatmin mi? Tabii ki hayır.
But are we better off than we were when he took office?
Fakat yönetimi aldığımızdan daha iyi bir durumda değil miyiz?"
When, listen to this, vote for it. Wait a minute.
Kuzey Carolina'nın Charlotte kentindeki kurultayda adaylığı resmen ilan edilecek olan Obama yarın burada bir konuşma yapacak. Euronews muhabiri Stefan Grobe, Demokratların festival yerine çevirdiği Charlotte'tan izlenimlerini aktarıyor.
Democrats are all fired up here in Charlotte.
Charlotte'da Demokratlar oldukça ateşli.
They're hoping for a big convention bout for their president.
Başkanları için bu kurultayın büyük bir sıçrama tahtası olmasını umuyorlar.
Whether this is going to happen pretty much depends on one number, the latest unemployment figures on Friday.
Bunun olup olmayacağı ise bir bakıma cuma günü açıklanacak en son işsizlik rakamlarına da bağlı.
Stefan Grobe, Euronews at the Democratic Convention.